Ya böyle sus sus olmayacak gibi sanki. Acaba ben direkt mevzuya mı girsem bu yüzden? Ha yok yok, kötü bir şey yok ya. Kötü bir şey yok da bu yüzük parmağımda sıkışmış kalmış böyle, çıkaramıyorum da kaç zamandır. Etim mi şişti artık ne olduysa? Ne yaptın mı? Ha yu. <laughs> Hiç anlamıyorum ki ama ya ne yapayım?
Verelim.
Allah vallahi çıktı. Allah senden razı olsun, iz yapmış burada yemin ediyorum ya. Parmağımın rengi geldi geri. Oh ya, elime kan geldi bak, tırnağımın rengi değişti. Ne olmuş, bembeyaz ölü eli gibiydi ya. Madem yüzüğümüz çıktı, ya ayrılsak mı, ne yapsak?
Efendim?
Efendim mi?
Efendim.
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 Yani şimdi efendimi duymuyorum anlamında söylüyorsan ben yandım hepten o zaman. Da, hayır yani efendimi tavır olarak söylüyorsan o şey yani.
Ayrılabiliriz dedin sen.
Ayrılalım mı dedim? Ayrılalım. Ya yüzük de çıktı hazır. Ayrılmayalım mı? Ne yap? Ayrılmasak mı ya? Böyle çünkü neden böyle biz böyle şey değiliz ya. Böyle ne bileyim ben. Anlaşabildik mi biz? Birbirimize ait değil miyiz acaba? Öyle hisler geliyor sanki bana. Bir tuhaf da hissediyorum onunla ilgili. Böyle o kadar güzelsin, öyle alımlı ve şeysin ki karşımda ben hani... Tabii tabii, çok iyi anladım ben onu ya. Tamam. Hemen tamam. Hocam iki tane soda alabilir miyiz? Ne? Çilekli iki tane.